Merhaba arkadaşlar, on beş Ekim Cumartesi iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Emeğe saygınız varsa kanala abone olmayı, videonun altındaki beğen butonuna basmayı ve herkesten önce maçların oranları düşmeden, oranlar yüksek iken attığım yeni videolardan haberdar olmak için zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayalım lütfen. Özellikle videolarımı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan hava şartları, rekabet geçmişi, sakat cezalı, son maçlar, kadro, diziliş, form durumu, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek zaman harcayarak oluşturduğum Katıl Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz gün ideal banko kombine kuponunu görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki deneyip başarımı kendiniz, kendi gözlerinizle göresiniz. YouTube'a günü gününe attım, sonradan silmedim, sonradan kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadığım önceki iddaa tahminleri videolarımı izleyip başarımın tırnak içinde belirtiyorum. Aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Çok şey kazanırsınız, hiçbir şey kaybetmezsiniz. En fazla bir kere beni de denemiş olursunuz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Çünkü kararı söylediklerimi araştırıp sizler vereceksiniz. YouTube ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram iletişim linkinden, Instagram adresinden mesaj yoluyla veya YouTube yorumlardan benimle iletişim kurabilirler. Saat on dört otuzda İngiltere Premier Lig'de Leicester'la Crystal Palace karşı karşıya geliyor. Crystal Palace yedi karşılaşmada bir galibiyet, üç beraberlik, üç mağlubiyet aldı. sekiz gol attı, on bir gol yedi, altı puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Chelsea'ye iki birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesinin karşılıklı gol var. Bir tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Leicester ise dokuz karşılaşmada bir galibiyet, bir beraberlik, yedi mağlubiyet aldı. on beş gol attı, yirmi dört gol yedi, dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Bournemouth'a iki birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var, iki tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesinin iki buçuk gol üstü, bir tanesinin iki buçuk gol altı tamamladı. Saat on dört otuzda İngiltere Premier Lig'de oynanacak olan Leicester Crystal Palace karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat on altıda İsveç Allsvenskan'da Häcken'le Sundsvall karşı karşıya geliyor.
Häcken yirmi dört karşılaşmada on üç galibiyet, dokuz beraberlik, iki mağlubiyet aldı, elli üç gol attı, otuz bir gol yedi, kırk sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, dört beraberlik aldı. Son karşılaşması deplasmanda Varberg'le bir birlik skorla berabere kaldı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda tamamını karşı gol var olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı Häcken. Sundsvall ise yirmi dört karşılaşmada üç galibiyet, iki beraberlik, on dört, on dokuz mağlubiyet aldı, yirmi bir gol attı, altmış bir gol yedi, on bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir beraberlik, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Norrköping'e üç birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var, iki tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat on altıda İsveç Allsvenskan'da oynanacak olan Häcken Sundsvall karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat on altı otuzda Almanya Bundesliga'da Eintracht Frankfurt'la Bayer Leverkusen karşı karşıya geliyor. Eintracht Frankfurt dokuz karşılaşmada dört galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. on altı gol attı, on altı gol yedi, on dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Bochum'a üç sıfırlık skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesinin karşı gol yok, bir tanesinin karşı gol var olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Bayer Leverkusen ise dokuz karşılaşmada iki galibiyet, iki beraberlik, beş mağlubiyet aldı. on üç gol attı, on altı gol yedi, sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Schalke'yi dört sıfırlık skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var, iki tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesi iki buçuk gol üstü, bir tanesi iki buçuk gol altı tamamladı. Saat on altı otuzda Almanya Bundesliga'da oynanacak olan Eintracht Frankfurt Bayer Leverkusen karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst. Saat on altı otuzda Bundesliga'da Werder Bremen'le Mainz karşı karşıya geliyor. Werder Bremen dokuz karşılaşmada dört galibiyet, üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. yirmi gol attı, on dört gol yedi, on beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Hoffenheim'ı iki birlik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşı gol var, iki tanesinin karşı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı.
Mainz ise dokuz karşılaşmada üç galibiyet, üç beraberlik, üç mağlubiyet aldı. dokuz gol attı, on üç gol yedi, on iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, iki beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Leipzig'le bir birlik skorla berabere kaldı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesinin karşı gol var. iki tanesinin karşı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesi iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı. Saat on altı otuzda Almanya Bundesliga'da oynayacak olan Werder Bremen Mainz karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat on altı otuzda Bundesliga'da Stuttgart kendi evinde Bochum'u konuk ediyor. Stuttgart sekiz karşılaşmada beş beraberlik üç mağlubiyet aldı, dokuz gol attı, on üç gol yedi, beş puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç beraberlik iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Wolfsburg'a üç ikilik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesinin karşı gol var, iki tanesinin karşı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Bochum ise dokuz karşılaşmada bir galibiyet, bir beraberlik, yedi mağlubiyet aldı, sekiz gol attı, yirmi üç gol yedi, dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Eintracht Frankfurt'u üç sıfırlık skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşı gol yok, iki tanesinin karşı gol var olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat on altı otuzda Almanya Bundesliga'da oynayacak olan Stuttgart-Bochum karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. Saat on yedide İngiltere Premier Lig'de Fulham'la Bournemouth karşı karşıya geliyor. Bournemouth dokuz karşılaşmada üç galibiyet, üç beraberlik, üç mağlubiyet aldı. sekiz gol attı, yirmi gol yedi, on iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç beraberlik aldı. Son karşılaşması kendi evinde Leicester'ı iki birlik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşı gol var, iki tanesinin karşı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol altı, iki tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı. Fulham ise sekiz karşılaşmada üç galibiyet, iki beraberlik, üç mağlubiyet aldı. on üç gol attı, on beş gol yedi, on bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Newcastle'a dört birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda tamamını karşı gol var olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda tamamını iki buçuk gol üstü tamamladı. Saat on yedide İngiltere Premier Lig'de oynayacak olan Fulham Bournemouth karşılaşması ligi tahminim maç sonu bir buçuk üst.
Saat on yedi on beşte İspanya La Liga'da Valencia ile Elche karşı karşıya geliyor. Valencia sekiz karşılaşmada dört galibiyet, bir beraberlik, üç mağlubiyet aldı. on dört gol attı, sekiz gol yedi, on üç puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Osasuna'yı iki birlik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesinin karşılıklı gol var. Bir tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda tamamını iki buçuk gol üstü tamamladı Valencia. Elche ise yedi karşılaşmada bir beraberlik, altı mağlubiyet aldı, üç gol attı, on sekiz gol yedi, bir puan topladı. Son beş karşılaşmasını kaybetti. Son karşılaşmasında deplasmanda Rayo Vallecano'ya iki birlik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol yok, iki tanesinin karşılıklı gol olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat on yedi on beşte İspanya La Liga'da oynayacak olan Valencia Elche karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Saat on dokuzda Norveç Eliteserie'de Rosenborg'la Strømsgodset karşı karşıya geliyor. Rosenborg yirmi dört karşılaşmada on iki galibiyet, sekiz beraberlik, dört mağlubiyet aldı. elli üç gol attı, otuz beş gol yedi, kırk dört puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Kristiansund'da dört dörtlük skorla berabere kaldı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda tamamını karşılıklı gol tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda tamamını iki buçuk gol üstü tamamladı Rosenborg. Strømsgodset ise yirmi dört karşılaşmada dokuz galibiyet, beş beraberlik, on mağlubiyet aldı. otuz sekiz gol attı, otuz sekiz gol yedi, otuz iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında bir galibiyet, dört mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Vålerenga'ya dört sıfırlık skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşı gol var. iki tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini iki buçuk gol üstü, bir tanesini iki buçuk gol altı tamamladı. Saat on dokuzda Norveç Eliteserie'de oynayacak olan Rosenborg Strømsgodset karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Saat on dokuz otuzda İngiltere Premier Lig'de Tottenham ile Everton karşı karşıya geliyor. Tottenham dokuz karşılaşmada altı galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. yirmi gol attı, on gol yedi, yirmi puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Brighton'ı bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesinin karşılıklı gol var. Bir tanesinin karşılıklı golü yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesini iki buçuk gol üstü, iki tanesini iki buçuk gol altı tamamladı Tottenham.
Everton ise sekiz karşılaşmada iki galibiyet, dört beraberlik, iki mağlubiyet aldı. yedi gol attı, yedi gol yedi, on puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç beraberlik aldı. Son karşılaşması deplasmanda Southampton'ı iki birlik skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol var. iki tanesinin karşılıklı gol yok olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesi iki buçuk gol altı, bir tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı. Saat on dokuz otuzda İngiltere Premier Lig'de oynayacak olan Tottenham Everton karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap bir sıfır. Saat yirmi ikide Fransa Lig bir'da Lens ile Montpellier karşı karşıya geliyor. Lens dokuz karşılaşmada altı galibiyet, üç beraberlik aldı, on yedi gol attı, yedi gol yedi, yirmi bir puan topladı. Son beş karşılaşmasında üç galibiyet, iki beraberlik aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Lyon'u bir sıfırlık skorla yenmeyi başardı. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda üç tanesinin karşılıklı gol yok, iki tanesinin karşılıklı gol olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesini iki buçuk gol altı, bir tanesini iki buçuk gol üstü tamamladı Lens. Montpellier ise dokuz karşılaşmada dört galibiyet, beş mağlubiyet aldı, yirmi bir gol attı, on dokuz gol yedi, on iki puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Toulouse'ye dört ikilik skorla mağlup oldu. K G olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesinin karşılıklı gol olarak tamamladı. Toplam gol olarak son beş karşılaşmasına baktığımızda dört tanesi iki buçuk gol üstü, bir tanesi iki buçuk gol altı tamamladı. Saat yirmi ikide Fransa Lig bir'de oynanacak olan Lens Montpellier karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki üst. Arkadaşlar toplamda on tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı, iddaa bülteni, ideal tahminlerimi yani banko tahminlerimi sizlere önerdim. Ben sağlam ve garanticiyimdir. Fakat aranızda risk tutkunu, macera perestler, hayalciler, idealci olmak olmayıp düşük misliyle yüksek oran isteyenler olacaktır. Bu kişiler çifte şansları tek tarafa, ortaya ve taraf golleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika on beşten sonra yüksek orandan bahislerini alabilirler. Ya da verdiğim maçlar arasından ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri en az iki orandan kendi şanslarına göre oluşturabilirler. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Videonun açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Videonun altındaki teşekkürler butonunu tıklayıp süper teşekkür satın alarak kanalımızı doğrudan destekleyebilirsiniz. Defalarca kapattırılan sosyal medya hesaplarımı videonun açıklama ve ana sayfada duvar kısmına bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.